Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, seçimlerden sonra özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı, yani ekonominin koltuğuna kim oturacak, o çok merakla bekleniyordu. Gerçi açıklanmadı ama Amerikalı finans ajansı Bloomberg, Mehmet Şimşek oturacak o koltuğa diye bir açıklama yaptı. Öyle bir öngörüleri var. Diğer taraftan dış ticaret açığımız açıklandı. İthalat ve ihracat rakamlarına bakacağız. Neyi gösteriyor? Diğer taraftan hem kur yükselmeye devam ediyor hem de altında ciddi bir yükseliş var. Tabii sadece bunlar değil, bunun dışında konuşacağımız pek çok konu var. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, artık Bakanlar Kurulu merak ediliyor ama en çok merak edilen de ekonomi bu durumda olduğu için tabii ekonominin başına kim oturacak? İşte uzun bir süredir Mehmet Şimşek'in ismi geçiyordu. Bloomberg'de, yani Bloomberg'in haberine göre Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanlığı olacağı kesinleşti şeklinde haber verdiler. Tabii bunu yine Türkiye'den duymuyoruz. Amerika'daki Bloomberg <laughs> haber yaptığı için biliyoruz. Ne diyeceksiniz? Herkes böyle ekonomi Mehmet Şimşek başına gelirse sanki kurtulacağız, hani normale dönecek ekonomimiz gibi bir algı var. Siz ne diyeceksiniz? Ne değişecek Mehmet Şimşek o koltuğa oturduğu zaman? Ya da ortodoks politikalara gerçekten geçilebilecek mi?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Piyasalar, uluslararası piyasalarda Mehmet Şimşek gelse bile ancak vitrin süsü olur diyor. Bu şöyle bir yanlış kanı var. Şimdi bakan diyoruz ama şimdinin bakanları, yani bir kabine falan yok. Şimdinin bakanları sadece özel yetkili danışmanlar hüviyetinde. Yani onları orada koruyan bir siyasi güç yok. Yani mesela parlamentodan güven oyu almak, bakanlar istifa ederse hükümetin dağılması gibi falan bir şey yok. Gördük, bakanlar aflarını istiyorlar. Cumhurbaşkanı da affediyor ve yeni bir bakan tutuyor, devam ediyor yola. Şu anda bütün politikaları belirleme yetkisi, gücü, otoritesi Erdoğan. Bakın piyasalar yakın geçmişte Lütfü Elvan'la Naci Bey'in gelmesine olumlu kabul etmişti ve Türkiye'ye bir miktar yabancı sermaye girmişti, döviz girmişti. Sonra bunlar tokatlandılar, kaçtılar bir gecede. Bunlar işten atıldığı için. Şimdi Mehmet Şimşek'i atayan güç, 3 gün sonra Mehmet Şimşek'i görevden alabilecek yetkiye haiz. Dolayısıyla oraya kimi oturttuğunun bir anlamı yok. Yani bir, hep dediğim gibi bu kişiyle ilgili bir olay değil. Bu sistemle ilgili bir olay ve bu sistemle, yani bir tek adam sisteminde Yatırımcının, piyasaların, iş insanlarının güvenini sağlamak mümkün değil. Tamam, geniş bir seçmen kitlesi güvenebilir, çok sevebilir, onu onaylayabilir ama bir ekonominin yürümesi için geniş kitlelerin ne dediğinin hiçbir önemi yoktur. Parası olanlar, yatırım yapmak isteyenler, borç verenlerin ne demek istediği önemlidir. Bunlar da kişileri baz almazlar Ebru. Bunlar kurumsal yapıları baz alırlar. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumsal yapısı deforme olmuş vaziyette, güven vermiyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Başında kimin olduğu da önemli değil. Çünkü kimse ölümsüz de değil. Yani adam gelecek Türkiye'ye yatırım yapacak. Tamam, Erdoğan'ı kişisel olarak çok seven bir Katarlı iş insanı da olabilir. Ama Allah gecinden versin, yarın sabah sağ çıkmazsa Erdoğan 45 günde seçime gidilir. Kimin geleceği de belirsiz ve gelecek kişiyi de Katarlı yatırımcı hiç sevmeyebilir. Dolayısıyla bu aslında çok büyük bir belirsizlik. Tamam, 3 günlük, 5 günlük bir iş de değil ama böyle 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık yatırımlarda uzun vadeli borç verme süreçlerinde çok ama çok önemli şey. Şimdi piyasalar iki şeye bakar. Bir kurumsal yapı, bir mevcut durum. Şu anda mevcut durum Mehmet Şimşek gelse ne, gelmese ne. Mehmet Şimşek gittiği zaman da durum aynıydı. Yani Mehmet Şimşek bu işlerin başındayken de durum aynıydı. Bir şey değişmedi ki. Üstelik 3 gün evvel Sayın Erdoğan katıldığı bir toplantıda faizleri düşürdük, daha da düşürmeye devam edeceğiz dedi. Şimdi bugün fikrini değiştirmiş görünse bile yarın tekrar aynı fikre dönmeyeceği, aynı işte Lütfü Elvan, Naci Ağbal macerasında olduğu gibi bir garantisi de yok. Yetkisi de aynı. Yani böyle bir geniş karar alma mekanizmaları falan çalışmadığı için yani Şimşek gelmiş, Ahmet gitmiş, Kavcıoğlu gelmiş, Nebati gitmiş falan çok önemli değil. Önemli olan sistemin nasıl işlediği ve bu sistem kimseye güven vermiyor. Sistem kimseye güven vermediği müddetçe kimin geldiği de çok önemli değil. İki, Türkiye'nin mevcut durumu. Türkiye gerçekten iktisadi olarak çok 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 zor durumda. Şey gördüm bugün, İthalat ihracat rakamlarını biraz sonra konuşacağız. Bir ayda 12,5 milyar dolara yakın dış ticaret açığı vermişiz. Niye? Kurlar doğru yerde değil. Döviz ucuzken herkes ithalatını yapmaya çalışıyor. Şimdi kurları yükseltmen lazım. Kurları yükselttiğin zaman enflasyon da kaçınılmaz olarak yükselecek. Daha doğrusu kurları enflasyona uyduracaksın ama o bir tetikleme yaratacak. Şimdi Mehmet Şimşek'in elinde bir sihirli değnek yok. Cebinde de 500-600 milyar dolar böyle nakit para yok. Alın arkadaş bütün sorunları halledin diyecek bir ağalık yapamaz. Tamam mı? İki, bir şirkette, bakın bu lafımı kimse unutmasın. Bir şirkette krediye Ve güveni patron sağlar, muhasebeci değil. Yani Mehmet Şimşek gelse gelse işte bir muhasebeci rolü üstlenecek. Güveni patron sağlar. Patronun liyakati, patronun iş bilmesi, patronun yönetim biçimi sağlar. Yani böyle, yani iyi bir muhasebe müdürü sadece hesap kitabının iyi tutulduğunun garantisidir. Başka bir şey yoktur. Türkiye'de şirketler çok yapar onu. Aile şirketleri batmak üzereyken banka müdürü transfer eder. İşte bir banka müdürüne böyle ciddi maaşlar falan da verir. Gel abi bizim şeyi kurtar diye, şirketi kurtar diye zannederler ki banka müdürü geldiği zaman bütün bankalar onlara kredi musluklarını açacaklar, işte istedikleri kadar çek verecekler, piyasa istediği kadar kredi açacak, mal verecek falan. O işte hep öyle yürümez. %99'da batar. Niye? Çünkü senin finansını veya muhasebeni kimin yürüttüğü önemli değildir. Patronun ne yaptığı, kararları kimin aldığı önemli. O yüzden ben Mehmet Şimşek işinde şuna dikkat edin derim. Yani bir şey gösterip böyle gaz verme operasyonu, arkadaşlar işte dövizinizi satın, borsaya girin, işte şu olacak yatırımı falan. Bizim halkımız şeydir, çok tecrübelidir bu işlerde. Kimsenin kolay kolay gaza geleceğini sanmıyorum. Dikkatli olun. Yani Türk ekonomisinin kurtuluşu mümkün müdür? Mümkündür ama çok ciddi bir iştir. Kurumsal bir iştir, kişisel bir iş değildir. Bir kişinin yapabileceği bir iş değildir.
Evet. Borsaya girin demişken, borsadan bahsetmişken, yani Mehmet Şimşek'in ismi geçmeye başladığından beri Borsa İstanbul yine bugün sert yükselişle başladı. Hep sert düşüşlere alışmışız ama bu sefer sert yükselişle başladı. Özellikle bankacılık hisselerinde açılışta yükseliş %6'yı aştı bugün. Onu da
Şimdi işte gel gel yapıyorlar, sonra
söylediğimizin karşılığı olarak.
gel gel yapıyorlar, sonra keriz silkeleyecekler. Ağzımı bozduğum için kusura bakmayın ama borsacılıkta buna bir deyim, yani borsa piyasasında bilinen bir deyimdir.
Ama bu bir deyim, ekonomik bir deyim, evet.
Şimdi bankacılık hisselerinin yükselmesi için özel bir sebep var mı? Faizler arttığı zaman bankaların elindeki düşük faizle kendilerine kakalanmış kağıtlar ne olacak mesela? Niye faizleri arttıracağı bilinen bir adam gelecek diye bankaların sevindiğini bilemem. Yani bankaların çok ciddi kaynak sorunu olacaktır. Ve ellerindeki, yani faizler arttığı zaman ellerindeki düşük faizde, çok düşük faizde kağıtlar çöpe dönüştüğü zaman devlet onları geri toplayacak mı, alacak mı, almayacak mı? Bunlar devlet kağıdı. Bunları göreceğiz. Bunlar büyük sorunlar.
Peki dış ticaret açığı dediniz, size söylediğiniz rakamı sadece Mayıs'ta dış ticaret açığımız 12,7 milyar dolar oldu. Diğer taraftan baktığımızda Mayıs ayında ihracat yıllık %14,4 oranında artmış. İthalatta %16 artış var. Yine ithalatımız ihracatımızı geçmiş maşallah. Siz de bu
Soru.
Yok yok, siz sürekli şey hep
Yani şimdi ilk 5 ayda bizim dış ticaret açığımız 50 milyar doların üstünde. Yani her ay 10 milyar dolardan fazla dış ticaret açığı veriyoruz. Bu geçtiğimiz sene de böyleydi. Dış ticaret açığı vermek ancak borçlanmakla mümkün olan bir şey. Yani bu tabelaya yazıyor bu borçlar. Ve eninde sonunda bunun bir döviz krizi doğuracağı kesin. Yani kurların muhakkak ve muhakkak doğru noktaya gelmesi lazım. Ve bu dış ticaret seviyesi bizim doğru noktanın 30 liralar civarında olması gerektiğini, o adil değer deniyor ya, o civarda olması gerektiğini söylüyor.
Peki, evet, peki. O adil değer de herhalde bugün kurlar 20.91'e kadar çıktı. Ama herhalde bugün 21'i görebilir miyiz bilmiyorum ama pazartesi günü 21'i göreceğiz. Böyle 30 kuruş, 40 kuruş sürekli her gün artıyor. Diğer taraftan bir de şunu sormak istiyorum. Ticari kredilerde gerçekten çok büyük sorunlar vardı. Özel bankalar neredeyse vermiyordu. Diğer taraftan kamu bankaları da çok sınırlı veriyordu ve süreler çok azdı. Yani bir ay, bir buçuk aylık sürelerde veriyorlardı. Bu da bir taraftan hem iş dünyası hem de bankacılık kaynaklarının aktardığına göre nakit sıkıntısıyla karşılıksız çeklerde gerçekten bir patlama yaşanmış.
Tabii şimdi adam çek keserken diyor ki benim kredide şu kadar şeyim var. İşte oradan kredi alırım, çekimi öderim diye şey yapıyor. Aslında bu çek işi de saçma sapan bir olaydır. Türkiye'de finansman doğru işlemediği için, Türkiye'nin finansman modeli doğru olmadığı için aslında bir cash aracı olan çekler bir borçlanma aracına dönüştü. Halbuki borçlanmanın enstrümanı senettir. Ama senet itibar kaybedince, eskiden bir de senette böyle damga pulu falan vardı. Tahsil edilmesi daha zordu, daha geçti. Onun için piyasa çeke, vadeli çeke yöneldi. İşin sonucunda bunu engellemek için işte çeke, hapis cezaları falan geldi. O da saçma bir şey yani. Mali bir suçun cezası gene mali olur, hapis olmaz. Bir sürü insan müdürlük yapıyor, çeke imza atıyor. Patron borcu ödemiyor, muhasebeci hapse giriyor. Yani böyle saçma sapan bir şey oldu. Bu da Türkiye'de ya özgü garip bir şeydir. Dolayısıyla tabii adam yani bankadaki kredisinin nakdini kullanamayınca çeki karşılıksız çıkıyor. Bu sefer çeki karşılıksız çıkınca kredileri kapanıyor. Bakın iş dünyasında bir söz vardır. Kimse zarar ettiği için batmaz. Nakit bulamadığı için batar. Yani cash kar ve zarardan bile önemlidir. Siz nakit musluklarını böyle kapattığınız anda kredileri aman dövize gitmesin, aman talebe gitmesin diye. Ondan sonra ne oluyor? Bu sefer birçok iflasa yol açacaksınız. Çünkü iki defa çeki yazılı adamın kredisi hiç kullanamayacak. Kredi kullanamayınca borçlarını ödeyemeyecek. Borçlarını ödeyemeyince iflas edecek. Yani bir Zincirleme reaksiyonu tetiklersiniz. Bu çok çok çok
Evet. Bu işsizliği tetikleyecek aslında. Hani sadece bir kişinin iflası da değil bu, öyle bakmamak.
Tabii, çünkü diyelim ki adam iflas ediyor, zincirleme olarak arkasındaki bir sürü adamı da iflas ettiriyor. Çünkü ondan alacağı olan daha küçük işletmeler, büyük iflaslar zincirleme iflasları tetikler. İki, şu anda kredi kullanamayınca otomobil kredisi kullanamıyorsun, ev kredisi kullanamıyorsun, tüketici kredisi kullanamıyorsun. Bunların hepsi çok ciddi sorun. Bu arada kredi kartına ve KMY'lara dayanan tüketicileri uyarmak istiyorum. Mehmet Şimşek gelip de faizler artmaya başladığı zaman kredi kartı faizleri falan da artacak. Bugün zaten zor çevirdikleri kredi kartlarını bir sürü kişi ödeyemeyecek hale gelecek. Faizini ödeyemeyecek hale gelecek ve çok zarar edecekler. Çünkü bankalar bunu istediği gibi değiştirebiliyor. Aman çok dikkat diyorum.
Peki, uyarımızı da yapmış olalım. O zaman herkese bugünlük veda edelim. Yarın görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Evet.